Herkese yeniden merhaba sevgili arkadaşlarım. Kanalıma hepiniz yeniden hoş geldiniz. Bugün sizlere cildinizi anında bembeyaz yapacak harika bir tarifle geldim. Lütfen videoma başlamadan önce kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Hemen malzemelerime geçmek istiyorum. İlk olarak bir kalıp sabuna ihtiyacımız olacak. Dove sabun olabilir, normal beyaz sabun olabilir. Bir tane beyaz renkte sabuna ihtiyacımız olacak arkadaşlar. Sabunumuzu hemen biraz rendeleyeceğiz. Burada sizler lütfen videomun sonuna kadar izleyin. Çünkü burada miktarı herkes kendisine göre ayarlaması gerekiyor. Ne kadar kullanacaksanız o kadar miktarı arttırın arkadaşlar. Sabit bir miktarı yok bu yüzden. Yaklaşık ben yarım çay bardağından bir parmak fazla e, olacak şekilde sabunumu rendeliyorum güzelce. Evet arkadaşlar, sabunumuzu rendeledik. Şimdi bir tane tavanın içerisine sabunlarımızı aktaracağım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi küçücük küçücük güzel bir şekilde rendelemiş oldum. Burada rendelemeniz muhakkak gerekiyor. Lütfen rendelemeden işlem yapmayın arkadaşlar. Aksi takdirde istediğimiz sonucu asla alamayız. Şimdi ise içerisine ekleyeceğimiz bir diğer malzeme daha var arkadaşlar. O da bugün bu karışımın içerisine süt ekleyeceğiz arkadaşlar. Yaklaşık bir çay bardağının yarısı ölçüsünde süt ekliyoruz. Öncelikle biraz karıştırmamız gerekiyor ve ardından ocağımıza alarak kısık ateşte karıştırarak güzelce arkadaşlar tamamen süt ile sabunun birbirine karışmasını sağlıyoruz. İyice karıştırmamız bu aşamada çok önemli. Aksi takdirde tavanın dibi tutabilir ve istediğimiz sonucu yine alamayabiliriz. Burada iyice karıştırmanız gerçekten çok önemli bir rol oynuyor arkadaşlar. Güzelce karıştıralım. Neredeyse zaten hazır hale geldi gördüğünüz gibi. Şimdi karışımın soğuması için kenarıya bırakacağım ve ardından e, videomuza devam edeceğiz arkadaşlar. Ve bir kap içerisine alacağım ben karışımı. Arkadaşlar ben karışımı şöyle bir kap içerisine aldım ve soğumasını bekledim. Soğuduktan sonra biraz sert bir e, kalıp şeklinde olacaktır arkadaşlar. Şimdi ise nasıl uyguluyoruz bu tarifi? Bu karışımı yüzümüze parmağımızın yardımıyla dikkatli bir şekilde e, kalıp halinde süreceğiz arkadaşlar. Ve on beş dakika kadar bekleyip yıkıyoruz. Bu karışımımızı her akşam tekrarlayabilirsiniz. Cildinizdeki renk açılmasını anında fark edeceksiniz. Özellikle yüzünüzde varsa sivilceleriniz, siyah noktalarınız, yüzünüzde varsa doğum lekeleriniz, çilleriniz, bunların renginin kısa sürede açıldığını fark edeceksiniz. Denerseniz yorumlarınızı bekliyor olacağım. Sizleri çok seviyorum arkadaşlar. Lütfen bu tarz videomun devamı için beni takipte kalmayı unutmayın. Allah'a emanet olun ve hoşça kalın.